Evet arkadaşlar, şimdi Aberration'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu arada videoya başlamadan önce abone olmayan kardeşlerim, arkadaşlarım varsa eğer, abone olmayıp da izleyen insan sayısı çok fazla olduğundan dolayı lütfen şu an iki saniye bekliyorum. Abone olun. Tamam. Evet, çok iyi. Çok güzel. Teşekkür ediyorum abonelikler için. Ee, bu bölüm toplayabildiğimiz kadar bütün boss itemlerine toplayacağız. Ben önce elimdekileri ve şuraya geçiş yaptırayım hemen. Ha, onları bir halledelim. Reaper feromonlarını, cartlarını, curtlarını, her şeyine bir bakalım şimdi neyimiz var neyimiz yok. Gel bakayım. Reaper. Ee, rock drake. Ben ne aldım az önce üstüme? Onu da unuttum gerçi de. Şurada bir tane rock drake Fang var. Tam bunu koy. Ee, piller. Ben bu zehrine, Deadform boynuzunu, bunları başar. Şeyden gelmişti bunlar üstüme benim. Siz söyleyin oradan. Score Short'tan geçiş yaptığımda başka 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 element madeni falan. Ha, bunlar varmış tamam. Başka burada bir şeyim var mı? Yok. Tamam. Bir şey deneyeceğim bunu. Acaba işe yarayacak mı? Şuna enerji yenilenmesi ver. Pil. Hadi bakayım. Evet, şimdi arkadaşlar Shadow Cave'e gireceğiz. Hemen zaten bizim base attığımız yerin karşısında bir yer burası. Şurada zaten biz hemen şu karşı tarafa, hafif sağ tarafa Reaper alma mekanı yapmıştık. Ben buradan dimdirek şu an giriş yapıyorum. Az önce bir girdim çıktım. Baktım sıkıntı oluyor mu falan, oyundan atıyor mu diye. Yani sonuna kadar gitmedim. Şimdi tekrar şöyle bir girelim. Birkaç hayvanı falan öldürdüm. Çünkü deniz anaları falan sıkıntı oluyor. Hayvanın üstünden atıyor size. Zor bir mağara gerçekten. Girişi zaten böyle bir sudan geçmeniz lazım. Daha sonra bir crouch noktası, eğilme noktası falan var. Yani mağaranın kendisi zor arkadaşlar. Buradan değil. Şuradan iyice aşağıya inip şuradan geçmemiz lazım. Sonra yukarı. Buradan bakayım. Şimdi şuradan çıkacağız. Buradan bir rock drake'imiz bunu heh, klepledi. Şimdi buradan devam et. Şimdi böyle bir yer karşılıyor sizi. Burası kesinlikle mağara değil arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Işığınız olması şart. Her türlü hayvan çıkıyor buralarda. Ve öldürerek devam ediyoruz hemen hızlıca. Şuradan geçeceğiz. Hadi. Ben bunları öldürmüştüm az önce. Yine çıkmış mesela gördüğünüz gibi.
Şunları bir gelsin bir öldürelim. Topu alacağım buradan çünkü başka türlü geçmiyor rock drake. Şimdi ben buraya yatak attım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi bu rock drake'imize top alıyoruz. Başka türlü geçemiyorsunuz çünkü buradan. Hadi gir artık. Heh. Daha sonra oraya atma, mouse takıldı. Neyse, yanlış tarafa gidiyorum. Bir saniye. Nereden geldim lan ben? Heh, şuraya gitmem lazım, pardon. Işığım bitti. Mahvolabilirim. Çabuk yak şu ışığı. Tamam, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Eğilerek geçtikten sonra buraya hayvanı direkt atın. Gerçi size saldırmaya <laughs> başlayacak anında. Şöyle bir göstereyim buradan size. Lan ne oluyor? Tamam, deprem olmuş. Sıkıntı yok. Bayağı bir geniş arkadaşlar. Shadow Cave'in burası birinci bölümü. Giriş kısmı gördüğünüz gibi çok fazla geniş. Hatta şöyle bir uçarak şuraları göstereyim size ama. İçinde de droplar çıkıyor. Şurada olduğu gibi mesela. Çıkabilsem oraya. Oyunda deprem olurken bir yerlere çıkmak zor bu arada. Şöyle çık bakayım. İn buraya. Şöyle şöyle bir inelim bakalım. Stego yeri bilmem ne şeyi. Al. Tamam, şimdi ben gitmem gereken yeri bildiğim için direkt oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Bura yani standart mağara içi. İçinde bir sürü hayvan var. Şimdi isterseniz şu altımda bulunan sudan da bazı yerlere geçiş yapabiliyorsunuz. Oraları gösteririm. Ama önce şuradan geçmeniz lazım. Burası birazcık problemli bir yer. Deniz anaları sizi rock drake'in üstünden atıyor arkadaşlar. Eğer çarparsa. Yılan balıkları çok fazla bir şey yapmıyor ama deniz anaları harbiden sıkıntı. Bunu öldürerek gitmeniz lazım. Ve hiç durmamanız lazım. Şunları böyle şöyle temizleyeyim. Ha, şuradan yönümü alıyorum. Ben dimdik gidiyorum. Artık ne gelecekse başıma gelsin. Çok da önemli değil. Ve dedim deniz anası. Ha, pasif değilmiş. Tamam, güzel. Öldür onu hadi. Şöyle uzaklaşalım. Hem öldüren bana gel. Canın ne alemde acaba? Canını bayağı yemişler. Gel yere. Bırak hayvanımı. Tekrar gidiyoruz. Yılan balıkları çok aşırı önemli değil ama deniz anaları gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Sütunluyor direkt.
İnşallah deniz anası yoktur. Çık şuradan çabuk çabuk çabuk. Tamam, geçtik buraya. Şurada bir katliam yapmam lazım hemen. Seri baba. İşin kötü yanı çıkarken de bu girdiğimiz yerdeki şeyler, hayvanlar tekrar spawnlanacak buraya. Buralara temel falan atsaydım mesela şeyler olmuyor. Hayvanlar o zaman çıkmıyor ama. Bak direkt olduğu için ben saldırmadan saldırım yapayım sana. Şunları bir indirelim baba. Ha, şöyle bir hasar bas yeniden. Çok fazla item çıktı. Bayağı da canını yemişler hayvanın. Burada da karşınıza çok fazla seçenek çıkıyor arkadaşlar geçmek için. Bura mağaranın şu an ikinci bölümü. Yine devam ediyor içine doğru, çok geniş. Buradan ayrı bir yere gidiyorsunuz. Buradan ayrı bir yere gidiyorsunuz. Şöyle gideceğiz. Atlayarak geçelim. Ve buradan da farklı bir yere gidiş var. Her yer her yere çıkıyor arkadaşlar burada. Ye şunları. Güzel. Böyle bir temizleyelim ama şuraya sıkışma. Geç şuradan hadi. Hadi. Ben geri dönüyorum. Ee, çünkü sudan daha çok böyle tehlikeli yerden geçeceğim. Şimdi bırak direkt oradan top almak istemedim geri. Kozaya. Şimdi buradaki suda arkadaşlar yine iki tane seçenek var. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi eserin olduğu yeri zaten gösteriyor. Bir tanesi de şu sol taraf. Biz eserin olduğu yerden tehlikenin ana merkezine giriş yapalım şuradan. Bırak direkt buna izin verirse. Bura bayağı sıkıntılı bir yer. Ben karıştı ortalık. Geri dönmüş direkt. Çok fazla yaratık var arkadaşlar. Artık görmeden öldürüyorum yani. Buradan geçmesi lazım. Aşağıdan geç. Heh. Devam, durma. Yılan balıkları seni incitemez. Deniz anası yoksa sıkıntı yok. Şöyle devam ediyoruz. Ha, şuradan döndürmem lazım. Deniz anası var. Ye onu.
Şimdi buraya çıktık arkadaşlar. Eser gördüğünüz gibi bizi hemen şurada karşıladı. Yerini bildiğiniz zaman alması kolay. Ama yerini bilmiyorsanız bu mağaradan kesinlikle çıkamazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani size. İfade oynat krep. Krep yaptığınızda ışığı açıyorsunuz. Şimdi bunu alalım hemen. Geriye kaldı sadece tek bir eser. Hemen şunu da bir tane cam ver. Bu çok iyi. Yine mağaranın devamı var arkadaşlar ama gitmeyeceğim. Çünkü devamını şey için oluyor artık. Base atmak, cartçut gibisinden. Ama şu kısmını belki gösterebilirim bir dakika. Şöyle sıkışmarak direkt altından şöyle bir geçeyim. Saldırma bana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir alan. Hala büyük bir alan. Yani normalde şuraya tek bir base alanı ama haberde burası şey <laughs> bir mağaranın bir bölümü yani. Şunları bir yok et. Ve güzel yanı da şöyle bir hani güzel yanı var haberin. Burada mekanların içinde demir de var, taş da var, kristal de var. Her türlü farm itemi de çıkıyor. Mesela şu karşıda da gördüğünüz gibi tünel gibi yer var. Burası da bambaşka bir alana gidiyor. Hadi buradan gidelim o zaman. En azından burayı görün. Ben mesela sudan geldim. İsterseniz buradan da gelebiliyorsunuz. Böyle bir yerde var yani. Ben geçmek için şöyle yapacağız. Koza. Ve buraya ışık, o, o ışık olmayan hayvan dışında bir hayvanla gelirseniz de şöyle bir sıkıntı oluyor. Nameless'lar çıkıyor. Ben sürekli zaten şarj oldukça açıyorum bunun ışığını. Buraya atlıyoruz yeniden tehlikeye. Bunlar problem değil de şu deniz anasını hemen yemem lazım. Buraya sıcak mı rock drake? Hadi rock drake. Rock drake için küçükmüş. Tam buradan bununla geçemem. O yüzden hemen gidiyorum. Şu deniz anaları cidden sıkıntı. Yatırmam baba. Geldiğin yere geri git hemen. İn burada. Güzel. Buradan geçemezsin muhtemelen. Tamam, seni topa geri alalım hızlıca. Çok zarar gördüm merak direkt. Ama sağ ol. Harbiden var ol. İşime çok yaradın. At şunu şuraya.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Base'imize doğru. Bakalım hiçbir problem yaşamadan tek seferde çıkabilecek miyim? Birinci sudan geçtik. Hadi ikinciden de geçelim. Buradan gelmiştin sen. Buradan geçmen lazım şu an. Çok fazla var orada. Üç tane vardı. Üç tane deniz anasını görünce korktum bu arada. File oynat. Clap. Geç baba. Seri. Şimdi isterseniz rock drake'iniz yoksa eğer buradan yukarıya tırmanarak da çıkabilirsiniz. Ama yani şu yoldan da gidebiliyorsunuz. Ama benim rock drake'im olduğu için rock drake'in bu tırmanma avantajını kullanarak şuradan çıkacağım. Staminasını fırlıyor şu an, yemeğini yiyor. Dön baba buradan. Hemen şu köşeden geldiğim noktadan çık baba yukarıya. Şu tarafa. Hadi gir oraya. İn şimdi. İfade oynat. Krep. Şuradan gelmiştik zaten. Hemen bunu git geri topa alıyorum. Tekrar. Çok iyi. Çok kullanışlı bir hayvan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizi her yere sokup çıkartabiliyor. Atamıyorum. Hemen biniyorum hayvanıma geri. Sıkışma gözünü sevdiğim lütfen. Tünellerde birazcık problem yaşatıyor ama o kadar da olur. Zıplayarak falan deneyerek buralardan geçirebiliyorsunuz. Bir eser kaldı. Bir de hayvan itemleri kaldı çıkartmam gereken. Ve zıpla. Yanlışlıkla sağ tuşa bastım. Yani tırman. Devam. Gir suya. Seri seri seri. Hadi, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Bir daha da Shadow Cave'e girmeyeceğiz. Eğer boss'u geçersek tabi. Harita bitmiş olacak. Buradan çıkıyoruz şu an. Çık baba. Aa şey çıkmış. Ee, Alfa Karkinos. Ondan hemen alalım bu sistemini.
Alfa ile kapışma challenge. Aldık boss sistemini. Zor çıkan itemlerden bir tanesini daha bulduk. Gözünü seveyim, sudan çıkayım burada bunu almışken. Ha, denize nasıl geliyor? Öldür. Hadi çık buradan lütfen lütfen, seri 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 seri. Çok tehlikeli arkadaşlar haberde <laughs> suyun içi. Bunu da hallettik. Nerede alfa itemi? Alfa. Aa, şurada. Alfa Karkinos Clave. Aldık arkadaşlar, güzel. Nameless mı? Aynen Nameless. İfade oynat Clap. Aslı da geliyorlar ama. Yani bu kadardı. Ee, son bir mağara kaldı. O da radyasyonlu bölgede. Onun dışında da hayvan itemlerimiz eksik sadece arkadaşlar. Yani onu da ayrı bir video şeklinde yapacağım. Yani muhtemelen son iki videomuz kaldı haberin bitmesi için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur Aberration'la alakalı. Özellikle Shadow Cave ile alakalı. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.